Evet, yine çok özel bir içerikle birlikteyiz. Bakalım TikTok'ta neler oluyor. TikTok Türkiye'de arama çubuğuna parfüm yazacağım. Bakalım kimler neler öneriyor, kimler nasıl yorumlar yapıyor. TikTok'ta çok aktif değilim. Ha, video atıyorum bu arada yine aynı adımla Moin Parfum. Ama e, çok anlamıyorum açıkçası. Instagram'dan da çok anlamıyorum. Benim alanım YouTube. Ama TikTok'ta da büyümeye çalışıyoruz. Ben şuradan bir ekran kaydımı başlatayım. Evet, hadi başlayalım. Ara.
Parfümü hediye olarak gönderiyoruz.
Bu ne? Fiyat alabilir miyim? Layton.
Evet arkadaşlar, şu an bir de bizim dört al üç öde kampanyamız ve ikinci ürüne yüzde otuz indirimimiz var.
Bakalım cevap gelecek mi? Takmıyor. <laughs> Hadi ya bir fiyat. Tabii cevap gelmez.
Evet.
Geliyor, fiyat geliyor.
sekiz yüz kırk dokuz T L Layton.
Lighton sekiz yüz kırk dokuz T L'ymiş. Çok iyi fiyat.
M F Y parfümlerini deniyorum. Parfüm markası M F Y bana sıkça soruldu ve ben de sizler için denemek istedim.
M F'ye bölüyoruz. Bana çok M F'ye soruyorsunuz. Sıkıldım ya. M F, M F, M F.
Bana şu şekilde üç tane şişe gönderildi.
Ama iyi marka.
Sizler için hepsini deneyeceğim.
Doğruya doğru.
İlk olarak Dior Homme.
Muhteşem bir şişe tasarımına sahip olan bir parfümden bahsedeceğim bugün size. Parfümüz de Marley'in Pegasus adlı serisi. Gerçekten şişesi oldukça hoş, gümüş bir kaplamaya sahip ve oldukça ağır.
Hadi ya, ne yapayım şişesini.
Parfüm aslında, fakat bu parfüm tanıtmadan geçemeyeceğim çünkü kendinizi aşırı özel hissettirecek olan parfümlerden bir tanesi. Niş bir parfüm bu arada. Ee, sıktığınızda badem notalarını kesinlikle merhaba
Klasik. Her parfüm yorumlarına notalardan başlıyorsak iş bitmiştir. Parfümleri sakın almayın. Acqua di Gio Parfum çok iltifat alıyorsun. Vay be, çok komik. Çok komik espriler.
Benim dolabımın vazgeçilmez parfümleri.
Hepsi çakma. Hepsi çakma.
Giselle Only the Brave on
Çakma. yüzde yüz çakma. Dior Sauvage yazı fontuna bak.
Versace üzerinden Versace Pour Homme üzerinden sekiz.
Atomizer bak, çakma. Bu ne? İşemişler içine. Bu da çakma. Fahrenheit'ın yazı fontunun küçüklüğüne bakar mısın? Çakma.
Çünkü
En çok iltifat alan beş parfüm.
Oo, Mert abiyi izleyelim.
İzleyen Terenzi'den kirli.
Doğru.
Kendi yayınını sahip. Bir ortama girdiniz, siz mekana giriş yaptınız belli etmek.
İltifat alıyor.
Özellikle hanımların dikkatini çekecek.
Meyvemsi tropikal bir koku. Açılış notasında çarkıfelek meyvesi ve şeftali.
Mert abi notayı geç ama seni çok seviyorum.
Montel'den kokuyu kullandığınızda sanki en sevdiğiniz gömleğinizin üzerine kahve dökmüşsünüz ama üzerinizden hiç çıkmasını istemiyorsunuz gibi bir Erkekler için en iyi dört parfüm paylaşıyorum.
İyi iyi. Mert abi iyidir. Ne?
dört numara Muhteşem dört parfüm paylaşıyorum.
Ne? L'Interdit mi gördüm orada?
Bu taze.
Bro. Aromatize olmuşsun bro. İyi demiş bak. Hala Türkiye'nin en iyi parfümünü bunlar sanıyorlar. Beğendim Mahmut. Hiçbirini almayın Stronger With You. Sauvage Elixir beğeni hak etti. Güzel ama güzel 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 kanal. Oo. Beğendim.
Gelmiş geçmiş en iyi on parfüm.
Yine Mert abi.
Güncel fiyatı sekiz bin iki yüz T L iken
Evantis. Efsanedir. Biraz hızlı geçiyorum.
en iyiler listesini her sene müdavimi. Acqua di Gio en çok satan parfümler.
Hem bu ama ezberesi Fragrantica listesi olduğu için
Parfümde
My top ten.
Fragrantica listesi.
ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
La Vie Est Belle hariç hepsi güzel kokular.
My top ten.
Yani Stronger With You'ya aşık oluyorsa bir kız, onu salın bence. Çünkü herhalde elli altmış kişiye aşıktır. Bu doğru. Güzel ama Red Tobacco'da almazsın. Çok. Abi, abi yapma. Bu mu dünyanın en iyi parfümü? Bir de çakma şişe de çakma. Ona yanarım, anladın mı?
A yüz bire Versace Eros ve Calvin Klein One geldi. Şimdi benim ürünlerimle A yüz bir ürünlerini karşılaştıracağız. A yüz birde neden bu kadar fiyat ucuz? Onun hakkında da bilgi vereceğim.
Ya başlayacağım ya. E, bakıyoruz. Ya Born in Roma Coral Fantasy bilmiyorum ya. Çok sıradan geliyor. Çok klişe ama iltifat alır. Doğruya doğru. Hadisenin parfümü Yves Saint Laurent Black Opium. Bunu hiç beğenmiyorum. Ya hiç beğenmiyorum değil. Beğeniyorum da çok klişe geliyor. Videosunu çekmiştim.
Parfümünü mü değiştirdin dediler bana. Çünkü benim parfüm tarihimde bu kadar sert bir koku, bu kadar böyle yumruk etkisi yaratan bir koku görmedim.
Hangisi? Hangisi?
Ta ki Parfum de Marly. Bu, bu da, bu da çok enteresan bir koku.
Oo.
Sen bu kokuyu Silver'ını kullan.
Şaşırdım. Kuhuyan şu an ben hiç almadım.
Parfümün çok karakteristik özellikleri
Koleksiyona dahil etmedim. Ama gerçekten çok sert bir koku.
yani çok yaşlarda gömlekler
Ya ben önermiyorum. Çünkü bu kadar sert kokular... Ha, bir ara çok ilgim vardı bu arada.
Normalde piyasada
Bu interlude'lara, Kuhuyanlara. Ama şu an o kadar ilgim yok ama iyi iyi.
parfümünü mü değiştirdin?
Yani önereceğim bir parfüm değil ama ekstra bunları seviyorsanız böyle sert parfümleri. Lira. Lira kadına yakışıyor. Delina. Ya klişe biraz. Şu Love Don't Be Shy biraz overrated bence. <laughs> Deli ya.
E, Van Deuce. İyi iyi. Fena koleksiyon değil.
Arkadaşlar, yaz geldiğine göre erkekler için üç tane fresh iltifat manyağı parfüm öneriyorum. bir numara Mont Blanc Legend Eau de Parfum. Çok güzel bir koku.
Ama bu eau de toilette. Eau de parfum daha farklılaşız.
Gerçekten çok maskülen duruyor. iki numara biraz daha unisex parfüm sevenler için Yves Saint Laurent Myself. Çok güzel, fresh ve meyvemsi bir kokusu var. Ağız sulandırıyor.
Meyve değil, çiçeksi bir kokusu var ama çok iyidir.
Son olarak favorilerimden bir tanesi.
Ya Prada L'Homme biraz klişeleşti artık. Ya.
Ne haber?
İyidir. Senden ne haber?
Parfümünüz geldi efendim. Koridor etkisi de
Ya Matt.
Selamlar kankalar. Bugün altı tane birbirinden güzel parfümle birlikteyim. Şimdi hepsini teker teker anlatacağım hepinize.
Hadi bakalım.
Birinci parfüm bu abi. Şimdi bu parfümün özelliği ne?
Klasik TikTok parfümü.
Parfüm tamamen denizci. Yani tam bir erkek kokusu. Bahar.
Oha, bununla denizcilik varsa geçiyorum direkt. Ya.
Glabella parfümleri uzun zamandır soruluyordu. Sizler için iki tane
Abi Glabella parfümünü kim soruyor bu arada?
tanesi
Yani klasik reklam, tamam reklam da yani reklamda yazmamış da Glabella parfümünü kim, bana bile şu an soran olmadı hiç yani, nasıl soracaklar?
Bugüne kadar denediğim parfümlerin enleri.
En güçlü.
Memories.
Oud Satin.
Bütün parfümler Memo'dan gelecek.
En tatlı. Crush on Me.
Ya bayağı tatlı.
En iyi baharat. Afrikan Leather.
Güzel seçimler. Güzel seçimler.
En güvenli. Hmm.
Beğenelim.
Bunda biraz ikilemdeyim ama Hugo Boss.
Doğru. Çok aşırı güvenilir bir parfüm. Dünyada herkes beğenir.
Memo.
Ya sunum... He.
En iyi güven.
Oud Satin Mood falan gelir. Veya More Than Words gelir.
Portrait of a Lady.
Aa, Portrait of a Lady. Doğru, o doğru. Güzel. Ya şu iki bir iki V I P çok boş bir parfüm. Çok soruyorsunuz ama.
Erkeklere artık kokum yayılmasın, bıktım, herkes benim kokumu alıyor diye şu an üç tane parfüm önerisi yapıyorum.
Red Tobacco kesin vardır.
Kokular aslında unisex diye geçiyor ama ben bu kokuları daha çok erkeklere öneriyorum.
Mega, Mega Mare bak.
Bir numara Montale Paris
Yeni beşleri çok yayılmıyor eskisi gibi ama eski beşleri var ya, uf, baş ağrıtacak.
ve vanilya çok güzel. Numara
Oud for Greatness.
deri kokusu. Bu yaz en çok kullanacağım favori parfümlerim.
Umbrella.
İlk olarak yaz deyince aklıma ilk gelen parfüm Versace
El gider. Versace Pour Homme Sport'da fena el gidiyor ya.
Red Light Blue Intense.
Kullan ya benim tenimde çok güzel olmuyor Light Blue Intense. Böyle birazcık balık kokusu geliyor ama seven olabilir.
İstenmiyor. Ama yaz için yeni Dior Homme Sport.
Dior Homme Sport da bayağı kullanılabilecek parfüm.
En kalıcı üç erkek parfümü. Sayesinde tüm ikinci parfümcü Y S L Y
Ya en kalıcı değil ama bayağı kalıcı.
gibi sen iş parfümlerden tütün, rum alıyor ama dokuz bir bağlantılı mı?
Tabii. O Side Effect.
Ucuz parfümlerin How many sprays and where?
Side Effect.
I do five because
Bakalım. beş çok az ya. Ben beş sıkmam. Yani fresh bir parfüm asla beş sıkmam. Yapıştırırım.
Herkesin bildiği meşhur bir
Kokuyla geldim. Armani You arkadaşlar.
Abi çakma mesela, anladın mı bak?
Yani bunu hatırlarken gençler kullanmışlar.
Çakma bir parfümü muadille kıyaslıyorsun bak. İçindeki hortumu ben buradan görüyorum.
Ama
Yapmayın.
Asla
İşte man himself.
parfümlerden uzak
That's my boy. Gel.
Chanel, Sauvage, Versace, Paco Rabanne Invictus ve
Doğru. Çok doğru. Yeah. Bu adam bu işi biliyor ya.
Eau de Toilette.
Bu adam bu işi biliyor.
Bu piyasada orijinal yazma satılan bir tane tester
Bakalım orijinal mi?
İyi kaliteli tester. Bundan daha düşük fiyatlı testerlar da var.
Yazı fontundan bile belli. Klon oldu. Bak şimdi yan yana görün ne kadar fark var. Baksana.
Bunun birçok farklı kalitesi.
Hayal Boysa, John Paul
İksir, Jean Paul Gaultier, Azzaro Wanted by Night.
Şu Azzaro'yu sevmiyorum ya. Ben seçmezdim vallahi. Çok abartı geliyor bana.
Gece
Ama şişesi çok güzel diye olabilir. Mesela Sauvage Elixir seçilebilir.
markaların isim babası olmuş, her ihtiyaca deva bir iksir. Jean Paul Gaultier Le Male Elixir, pudramsı, kremsi, şekerli tam bir gece kulübü parfümü. Dolce and Gabbana The One, ilk buluşma için ideal.
O da tuvalettense o da parfüm daha iyi değil mi ya Mert abi, ama güzel kokuyor.
Gelmiş Dolce favori koku ve yaz parfümü sizi plajlara sürükleyen
LeBron James'in kokusu bu arada. Bu bende uymuyor ya. Benim arkadaşlar mesela çok iyi oluyor.
balıkların
Benim en çok kullandığım dört parfümü göstereceğim. Diğeri bu. Dördü.
Versace Eros koymuş ya. Geç geç.
Çok güzel bir parfüm önerisi var karşınızda. Remain. Dört mevsim kullanılabilir. Her ortamda kullanılabilir. Her yaşa hitap ediyor. Her kokladığınızda sizi canlandıracak, enerji verecek.
Reklam mı?
Yaz ayına da.
İşbirliği.
Selamlar arkadaşlar.
Çünkü bu kadar övülmez bir parfüm. Şu overdose'u ben hiç beğenemedim ya. Hiç beğenemedim overdose'u ya.
Kesinlikle iddialı. Bunun karşılığında bombastik.
Ve o kadar burun körlüğü yapıyor ki Ambroxan bombası olduğundan. Bana çok sentetik geldi.
Performansı çok yüksek parfüm.
Oud Satin Mood.
Kalıcı ve yayılımı yüksek bir parfüm istiyorsan sabah
Bütün gül parfümleri çıkacak bence. <laughs>
October Fresh, Unique Luxury.
Erkek parfümlerini birden beşe kadar sıralıyorum.
Şu kanal iyi kanal bu arada ya. Baksana takipçisi falan bayağı iyiymiş. İyi kanal ya. Sevdim. Yorumumuzu atalım.
Part iki. Evet, Sephora'da Part ikiye hoş geldiniz. Şimdi her marka en iyisi bak benim Versace'de benim Kış o konuda uyuyor. Biraz daha iyi, biraz daha parfümler çok var. Profondo Su parfümü, Eau de Toilette, Eau de Parfum. Kalıcılık ve performans olarak ama en iyisi Acqua di Parfum versiyonu. Haberiniz olsun.
Acqua di Gio Parfum.
Erkeklere bu yaz kullanacağım üç tane harika fresh parfüm önerisi yapıyorum. bir numara Prada'dan Luna Rossa, iki numara koku Prada.
Ya Legend şey Explorer'ı salın artık ya.
Nasıl erkek parfümlerinden nefret ettiğimi ve hangilerinden hoşlandığımı söylemiştim.
Bakalım.
Şimdi ise o hoşlandıklarıma öneriler vereceğim. İlk olarak dedim ki tatlı parfümleri çok seviyorum ben erkeklerde.
Beklemezdim.
Ferragamo'nun bulandırdığını söylemiştim.
Terre d'Hermes.
Iron Man Gold bu, bu parfüm. İstediğim parfümü mü? Niş
Yaz aylarında kullanabileceğiniz dört erkek parfüm. Hepsini tek tek anlatacağım.
Abi bu, bu arkadaş orijinal olmama garantisi vermiş herhalde.
Twitter'da bir kullanıcı şöyle bir yorum yapmış parfüm hakkında.
Eğer
Eros hakkında düşmeyeceğim erkeğe düşerim demiş. Gelin bakalım bu parfüm hakkında nasıl bir yorum.
eğer bu kokuya bir kız düşüyorsa direkt salın ya.
Hani bir kızla aylar.
Bu yaz kullanacağım parfümler. İlk olarak Yves Saint Laurent temiz bir koku. Notaların birleştiği olarak Le Beau Le Parfum. Hindistan cevizi ve ananas notalarının baskın.
Efendim sizler için Matt, Loris ve
This and this.
Ver şu Serenay Sarıkaya'nın kokusunu ya.
Size Evet, Black Afgano.
Kıvancın kokusu bu.
Black Afgano var ya.
Ben eskiden Mesut Can Tatlıtuğ.
Of.
Hocam ama bu çok ağır ya.
Benim başım öyle bir ağrıtıyor.
Gerçek bir erkeksin.
Çok güçlü ya.
Bu arada hocam Kıvanç Mesut Can akrabası.
Yani hafif böyle bir kolay etkileniyorsanız ağır kokulardan uzak durun.
Sayın
Ama amacınız şeyse ya ben bir parfüm sıkayım.
Şakası yapmak kalmıştı.
Yani alt kattaki komşu bile buradan kokusunu alsın. O zaman Black Afgano'yu anca o zaman önerebilirim.
Evet, özel.
Bu parfüm evde. Bugünkü parfümümüz iki bin yirmi dörtte özellikle Türkiye gündem olmuş olan
Overdose.
Her erkeğin hayatında bir defa da olsa kullanması gereken iki parfüm.
Abi bu ses olunca parfümün çakma olması garanti oluyor. Yeter bu kadar.
Çekici. Diğeri ise Invictus.